Yine inanılmaz bir yarışmayla karşınızdayız.
Ben biraz meydan okuma fısırtısı yaptım. Bilmem fark ettin mi Cenk'ciğim?
Fark ettim. O yüzden ürken izleyicilerimiz için hemen bu açıklamayı yapma gereği duydum.
Ama asıl ürken kendisi sevgili izleyiciler. Evet, hangisi doğru da bugün yine son derece önemli bir olayı sizlere soracağız. Sizlere tanıtmaya çalışacağız. Siz de hangisi doğru diye cevap vereceksiniz. Çünkü bu yarışmamızda yarışmacı sizlersiniz sevgili izleyiciler. Ama önce.
Ama önce geçtiğimiz yarışmada biliyorsunuz böyle mavimsi, külahlımsı bir şey tutmuştuk ve onların ne olduğunu sizlere açıklamıştık. Önce kısaca bir hatırlayalım. Evet, hatırladık.
<laughs> Sen hatırladın mı? Ben hiçbir şey hatırlayamadım. <laughs> Evet.
Sanırım ben konsantre boya demiştim. Erdem amcanız da ham tepeşir demişti.
Badanay. Evet, ham tebeşir.
Siz bu ikisinden birini seçeceğinize gidip bir takım farklı farklı yok o öyle değildir budur falan gibisinden şeyler söylemişsiniz.
Kendi iddialarınızı ortaya atmışsınız.
Şimdi ne yazmış gençler?
İkisinden biri. Yani ya o ya o. Yani üçüncü bir seçenek yok. Bu arada ham tebeşir olduğuna delil olarak bir de bunun çok güzel bir türküsü vardır.
Söyle bakayım.
Ham tebeşir türküsü.
Nedir? Söyle bakalım.
Bilmiyorum ne olduğunu da öyle bir türkü vardı diye.
Ama kesin vardır diyorsun.
<laughs> Vardır, vardır.
Konsantre boya diye de bir türkü vardır. Biraz araştırmak gerekli.
Evet. Şimdi bir arkadaşımız şöyle demiş. İki açıklamada birbirine girdiğinden mütevellit badana tebeşiri diyorum demiş. Yani ikisinin de doğru olduğu kastına gelmiş.
Doğrumsu değil.
Olmaz. Öyle bir şey olmaz. Erdem amcanın 3.54'teki hareketi bize bunun kokan bir şey olduğunu anlatıyor. Cenk amca haklı olmalı demiş. Şimdi burada bizim yaptığımız hareketler yanıltıcı olabilir. Yani ben aslında kokmayan bir şeye falan gibisinden şeyler yapmış olamaz mıyım? Yani dolayısıyla bu yanıltıcı olmasın. Cenk amcanızın hemen bu sebepten dolayı haklı olduğunu söyleyemezsiniz. Allah kahretmesin.
Ama haklısınız.
Bir arkadaşımız şöyle demiş. Dürüm. Bakın Cenk amcanızın az evvel söylediği gibi yani bu ikisinden farklı bir seçim yapmış. Tebeşirli de olsa, konsantre boyalı da olsa o bir dürüm demiş.
Kim o arkadaş?
Devrim ağacı.
Devrim Ağacı maalesef banlandı.
Evet. Cenk Bey'in sunduğu huşevni çok daha tabii tınısıyor <laughs> demişler. Erdem Bey farklı boya pigmentlerini karıştırarak beyazı elde ettiğinde artık o eski Erdem Bey değil, Deranzo Erdem olarak tarihte yerini almıştır. Mönik Erdem Bey. Direkt başka bir programımızla karıştırdığı için kendisini banlıyorum ve ne kadar haklı olduğumu banlandığında anlayacağını umuyorum.
Kimi banlıyorsun?
Sevgili Özdemir Possible arkadaşımızı.
Evet. Neyse işte de, yani oraya bu tarz yorumlar yapan bütün arkadaşlarımız kendilerini banlanmış olarak bilebilirler.
Evet. Bakayım biraz daha bakabilir miyim?
Artık yeni yarışmamıza geçebiliriz.
Belki yani <laughs> tamam peki hadi kaldırıyorum.
Yok, hayır, bakamazsın artık, tamam. Şimdi bu yarışmamızın sorusu olan inanılmaz materyali ortaya çıkartıyorum bakın.
Objeyi. Evet. Object mi material mı?
Object.
Evet.
Şu şekilde zaten bunun görüntüsünden de kendisinin bir adet toka olduğunu anında anlamışsınızdır. Gördüğünüz gibi şuraya saçlarımız sokuluyor. Şuradan güzelce vidalarımız vidalanmak suretiyle saçlarımız oraya sabitleniyor ve artık saçlarımız bizim istediğimiz şekilde davranıyorlar ve böyle gözümüze falan gelmiyorlar ki buna at tokası adı da verilebilir.
Parmağını sıkıştıracaksın Cenk'ciğim.
Zira bunu atın yelesine koyduğunuz zaman hem ağırlık itibariyle zaten hafif ama hayvan onu hiç algılamayacaktır bile. Yeleler böyle şey olmayacaktır. Kuyruğuna takarsanız da bir nevi gürz
Barnes ve Günüz diyorsun.
olabilir. Çötek, çat, küt, pat şeklinde.
Hanfiniler bunu saçlarına taktığı zaman şu kısımlar ne işe yarıyor? Yani istedikleri gibi saçı dolayıp örgü mü yapıyorlar?
Tabii canım işte şöyle şuradan şey yapıyor. Bazen mesela hanfinlerin en çok sevdiği şey filketeyle şöyle kafalarını kaşımaktır. Gördüğünüz gibi burada hem sağdan hem soldan bunu yapabiliyorlar.
<laughs> Gerçekten şu firketeyle kafalarını kaşıyan hanfilleri bir daha canlandırır mısın Cenk'ciğim?
Tabii şu şekilde.
Evet, o hanfilleri görer, görer gibiyim.
Görergü. Dolayısıyla bu bir toka arkadaşlar.
Evet, şimdi sevgili izleyiciler, Cenk amcanızın açıklamasını dinlediniz. Şimdi ise olayın gerçeğini, bunun gerçekte ne olduğunu sizlere anlatmaya çalışacağım.
Bu arada pardon, bir önceki yarışmamızın sonucunu sizlere ceza olması açısından açıklamıyoruz. Çünkü bizim söylediklerimizi yazmamış, kafanıza göre başka şeyler yazmışsınız.
O yüzden bundan sonra artık bunu yapmazsınız ki doğrusunun ne olduğunu öğrenirsiniz. Bu sevgili arkadaşımız Cenk amcanızın saç tokası diye öne sürdüğü obje bir kere saç tokası olamaz. Neden? Çünkü böyle vidalar, tornavida gerektiren şeyler falan, hanfini dostlarımız bu tarz şeylere alışkın değillerdir.
Tornavida gerektiriyor mu? Bakın şöyle direkt sıkılabiliyor.
Tabii yani hanfini dostlarımız öyle sıkmayla falan da uğraşmazlar.
O kadar da sıkmamıza gerek yok. Yoksa saçlarımıza kan gitmez sevgili izleyiciler.
Bunun aslı sevgili izleyiciler zaten bilenler bilir, yani hemen anlamışlardır. Bu bir puro tutacağı, yani puro holder da diyebiliriz buna. Sevgili puroyu buradan koyuyorsunuz. Tam dikkat ederseniz puro büyüklüğündedir burası. Ve şu vidalar sayesinde puroyu oraya güzelce sabitliyorsunuz. Puroyu içtiğiniz zaman bir tarafı yukarıya doğru bakan tarafı daha fazla yanacaktır. Duman böylesine çıktığı için. Şu şekilde çevirerek öbür tarafından da içmeyi şey yapıyorsunuz. Böyle çeşitli açılardan bunu içmek suretiyle puroya da elinizi değdirmediğiniz için eliniz ayağınız kokmayacaktır rezalet bir şekilde. Bununla gayet güzel puronuzu demlendireceksiniz.
Evet, Erdem amcanızın açıklamalarına tabii ki yok artık daha neler demek zorundayız. Yani zira göz ve <laughs> nizam ve arpacık adını verdiğimiz dostlarımız, yani şuradan bir puronun sığmayacağını ve bunun ancak sigara filan içilebilir.
<laughs> Niye öyle demek zorundasınız? Mecbur musunuz? <laughs>
Puro buradan sığmaz.
Canım bunun çeşitli boyutları var.
İttirmemiz gerek.
Bu orta boyu. <laughs> Yani bu 20 numarası, 25'i de var.
Ama diyelim ki dediği doğru. Yani şu şekilde Falan diye tüttürüyoruz. Yanımızdaki arkadaş işte versene bir tane de ben şey dedi. Arkadaşımız uzattığımız zaman bakın rahatça hiç eli değmeden tamamen dezenfekte bir şekilde puronuzu alıp içmeye devam edebiliyor.
Evet. Rahatça. Evet. <laughs> Yani aynı puroyu içiyorsunuz, adamın ağzına soktuğu şeyi siz de ağzına sokuyorsunuz ama tutarken ki inanılmaz hijyene de <laughs> dikkat etmiş oluyorsunuz. Cenk amcanız böylelikle benim söylediğime de bir katkıda bulundu. Gerçekten de zaten şu yapıdaki, şuradaki bölümler tırtıklı yapısı sayesinde sevgili izleyiciler, buralardan tutunuz, tutunuz dercesine bir şeysi var bu arkadaşımızın.
Evet. Zaten ortak olduğumuz tek nokta bu. Zira adam <laughs> burayı boşu boşuna böyle tırtıklı yapmaz.
Nereden tutulacağı.
Yani tuttuğumuz zaman mesela yaparken fıst elimizden kaydığı anda ne olur?
Ya, yandaki arkadaşın gözüne kulağına falan girer.
Gözüne falan saplanabilir.
Evet.
Ayrıca geçen az önce yaptığım saçlarınıza kan gitmez adlı söylemi de hatırlatmak <laughs> istedim.
Espri olarak algılamıştık biz onu ama.
Çünkü bakın saçımızın burasına kan gidiyor. Bakın sıktığım zaman buraya kan gitmiyor. Görüyor musunuz?
Aslında bu Cenk amcanızın söylediği biraz prolar açısından da önemli. Yani prolarda tabii kan yoktur, yanlış anlamayın. Fakat biliyorsunuz bütün gün aynı proyla üf, yeter be bitmiyor bu da Allah kahretmesin deyip 200 dolarlık proyu atmayacaksınız. Vidaları sıkmak suretiyle proyu istediğiniz yerden sönmesine sebebiyet vereceksiniz. Çünkü vidaların sıkıldığı yerden pro sönecektir.
O vidaları sıktığınız anda puro çatır çutur adlı sesiyle güzelce paramparça olacak ve elinize şöyle pıt pıt dökülecektir.
<laughs> Hayır. Hayır öyle değil. Asla öyle bir şey olmaz sevgili. Kaliteli prolarda öyle bir şey olmaz. Tabii bu arada tütün ve mamullerini kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Böyle şeyler yapmayın sevgili izleyiciler. Sadece bu aletin ne olduğunu doğru anlamanız için ben bunları söylüyorum. Allah kahretmesin.
Yani şimdi hani şöyle bir şey olsaydı, burada görünmeyen bir piçek olsaydı ve bunu mesela şöyle döndürünce kık diye puro kesiyor falan deseydi biraz mantıklı hadi filan diyecektik.
O öyle version'ları da var. Yani bu ayrı, bu ucuz olanı. <laughs> O senin dediğin bunun iki katı paraya satılıyor. Yaklaşık 100 dolar falan. Bu 50 dolar.
Evet, Erdem amcanız da açıklamalarıyla zaten benim haklı olduğumu gösterdi. Bu
<laughs> Cenk amcasının haklı olduğu şeye bakın. Falan yapacakmış da <laughs> amfililer firketeyle saçlarını kaşırmışlar da. Yani böyle saçma şey olmaz. Bu bildiğiniz yani bir kere saç gibi şekli şemaili sürekli değişen, insandan insana farklılık gösteren bir şey için bu kadar precise bir şekil şey yapılmaz.
o şekil ama yapılır ki üzerine bu videolar niye <laughs> bu vidaları niye koymuş onu güzelce sabitle diye.
Tam buraya özel bir şey.
Yoksa onun precise geçiniz bunları sevgili izleyiciler yani.
<laughs> Evet yani şu an söylemindeki entilik ve püftenlik sayesinde de benim ne kadar haklı olduğum anlaşılıyor.
Bakın şöyle bir vida. Bunları tabii çıkarmamızı salık veriyoruz. Yoksa toka kullanılmaz hale gelebilir.
Kaybolurlar. Evet yani düşer kaybolur. Tam pro bir arkadaşınız proyu bırakacakken Son prosunu içmek için buna ihtiyaç duyduğunda bir vidası eksik, kaldır at çöpe, gitti. Hiçbir işe yaramaz sevgili izleyiciler.
Evet, yani onun bir vidası eksik, ben asla ondan pro içmem diyen tipler çıkacaktır.
Zaten içemez çünkü bir vidasının eksik olduğunu düşünün. Şu iki vidayla sıkacaksınız. Ne olacak? Puro bu tarafa doğru eğilecek ve o da düzgün yanmayan bir puro anlamına gelir. Ayrıca bunun bir özelliği daha var sevgili izleyiciler. Pronuzu yaktınız. Siz tabii yanmayan tarafta duruyorsunuz. <laughs> Yanan taraf sizde uzak olan taraf. Ama pronuz söndü mü sönmedi mi bakmak istiyorsunuz ve bunu çok pratik bir hareketle yapmak istiyorsunuz. Çat şöyle çeviriyorsunuz. Ha tamam daha yanıyor deyip çat tekrar düzeltiyorsunuz.
Peki madem buraya proyu sokuyoruz, niye bu tarafı daha büyük de bu tarafı daha küçük?
Çünkü bazı kalın prolar buradan bu bölümden girer. Buradan incelerek çıkar. Yani sen çektiğin zaman onu <laughs>
Aynı zamanda üretim bandına da çarptık.
hayır yani proyu daraltıp haddeleme deriz biz ona proculukta.
<laughs> Evet sevgili izleyenler, sonuçta kimin haklı olduğu, kimin gerçeği söylediği yine belli.
<laughs> Her şey ortada, çok bariz.
O yüzden şimdiden kazanan dostlarımı kutluyorum.
Artık doğru seçeneği yapacaksınız. Ben doğru seçeneği işaretleyenleri görür gibiyim.
Kazanan arkadaşlarıma her birine birer limonata ısmarlayacağım.
Ben de hepsine turşu suyu ısmarlayacağım sevgili izleyiciler.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.